Rakip seviyesi bizden yüksek. Bu sıkıntı yaratır mı bilmiyorum. Bu kötü oldu işte. Maç bizi bayağı zorlayacak. Belki de kaybettik şimdi. Çok fazla hasara izin verdik. Duvar yıkıcıları hemen bir atalım. Tahta kaleyi tuttu. <laughs> Maç kazanmak için ufacık bir ümidimiz kalmadı. Hayır, daha rakip kaleyi göremedik o yüzden. Paketi kullanalım. Geçen çok fazla hasar yedik bunlardan. Fişekçi attı. Tesla'yı kuralım hemen. Of. Abi tam tilt destesiyle oynuyor ya. İksiri mi yetişmedi? Mini Pekka'yı bıraktı öyle. Hemen bir buz ruhu. Ya hayır. Yanlış attı. <laughs> Adamı tam sıkıştırdık derken çok kötü oynadım derken Prensesle şeyi aynı anda attı. Çok güzel. Şövalye bizi iksir olarak bir tık öne geçirecek. Tesla'yı kuralım. Hasar olarak çok gerideyiz. Ama hala kaybetmedik. Hemen duvar yıkıcıları atalım. Prenses. Kuleyi görme prenses. Ha, prenses yapacağın işi. Bunu bu sefer böyle kuracağım en öne. Aşırı fazla hasar yiyoruz yoksa. Kaybettik. Ama son ana kadar direnmeye devam edeceğim. Tabii ki de. En ufak kazanma ümidi. Şöyle bir tahmin derken <laughs> oyunu izlemedim ya. Öbür tarafta kullandı çeteyi. Boşa bir tahmindi. Kaybettik. Hemen duvar yıkıcıları buradan spamlayalım zaten başka çaremiz de kalmadı. Hadi öne geçirecek mi bizi? Hadi be! Hadi be, maçı kazandık mı? Çok iyi be!